Evet, Nisan ayının başından itibaren Van Gölü'nde yaşayan inci kefalleri akarsuların ağzında toplanmaya başladı. Akarsu ağızlarında toplanan inci kefalleri fizyolojik adaptasyon sürecini tamamladıktan sonra akarsulardan yukarıya doğru muhteşem kutsal göçlerine başlamış bulunuyor. İnci kefallerinin dereye girmesi göl çevresindeki 111 adet derenin hepsinde adeta bir festival coşkusu yaratıyor. Çünkü akarsulardan yukarıya doğru kendi boyunun 20 kat büyüklüğündeki kayaları zıplayarak geçmeye çalışan binlerce inci kefali adeta bir görsel şölen hepimize sunuyor. Derelerin inci kefalleriyle şenlenmesiyle beraber akarsuların etrafındaki insanların sayısı da artıyor. Şu anda bulunduğumuz nokta Erciş'teki Balık Bendi. Aynı zamanda Kültür ve Sanat Festivali'nin yapıldığı nokta. Etrafımızda adeta oturacak boş bir yer bulmanız mümkün değil. Bu insanların hepsi balık için buraya toplandı. İşte balığı koruyabilirsek hem balıkçılarımız hem de bölgedeki ekoturizmin temel dinamiği olan inci kefalinden insanlar çok daha fazla para yiyecekler.
Gölden akarsuya giren inci kefalleri yaklaşık 2 hafta boyunca hiçbir şekilde yemek yemiyorlar. Yani zorlu bir süreç. Bütün enerjisini kas dokusundan sağlıyor. Böylesine büyük bir mücadeleyi takdir etmemek, böylesine büyük bir kutsal yolculuğun başarılı bir şekilde son bulmasına katkı sunmamak mümkün değil.
İstanbul'dan geliyorum. 20 fotoğrafçı arkadaşla İnci Kefali göçünü fotoğraflamaya geldik. Türkiye'nin her yerinden gelen arkadaşlarımız var. Muhteşem bir doğa olayı var. Şimdi İnci Kefali'ni fotoğraflıyoruz.